Merhaba arkadaşlar. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Ünlü oyuncu Mahassine Merabet, dün gece geçirdiği trafik kazasıyla hayranlarını şok etti. Easert dizisindeki rolüyle kısa süre önce ünlenen güzel oyuncunun çekimlerden eve dönerken geçirdiği kaza sonrası hastaneye kaldırıldığı bildirildi. Olayın ardından partneri Cenk Torun, sosyal medyada bir açıklama yaparak hayranlarını Mahassine Merabet'in durumu hakkında bilgilendirdi ve onlara güven verdi. Mahassine Merabet'in, dizi çekimlerinden sonra gece geç saatlerde eve dönerken şiddetli yağmur nedeniyle aracının kontrolünü kaybederek yol kenarındaki bariyerlere çarptığı bildirildi. Kazanın ardından çevredekiler acil servislere haber verdi ve olay yerine sağlık görevlileri ve polis sevk edildi. İlk müdahalenin ardından oyuncu yakındaki özel bir hastaneye kaldırıldı. Hastanedeki muayenelerin ardından Mahassine Merabet'in ciddi bir yaralanması olmadığı, ancak hafif bir ezilme ve kas zorlanması nedeniyle bir süre gözetim altında kalacağı belirlendi. Oyuncu tıbbi gözetim altında ve birkaç günlük istirahatin ardından sete dönmesi bekleniyor. Easert dizisinde Merabet ile aynı ekranı paylaşan Cenk Torun, olayın ardından sosyal medyada şu paylaşımı yaptı: Mahassine'nin dün gece geçirdiği talihsiz kaza hepimizi korkuttu ama şükürler olsun ki şimdi durumu iyi. Doktorlar birkaç gün istirahat önerdi. Dualarınız ve destek mesajlarınız için teşekkür ederim. Torun'un paylaşımı kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı ve hayranlar hem Mahassine Merabet'e hem de diğer oyuncu kadrosuna en iyi dileklerini iletti. Kaza haberinin duyulmasının ardından yapım ekibi ve Easert oyuncu kadrosu sosyal medyada desteklerini dile getirdi. Yönetmen ve yapım ekibi: Mahassine ailemizin bir parçası. Neyse ki durumu iyi ve yakında aramıza dönecek, diyerek dizinin hayranlarını rahatlattı. Mahassine Merabet'in hayran